Benim adım K L L, ben her zaman coşarım. Benim adım K L L, ben her zaman coşarım. Benim gibi kralların yanında eziklere yer yok. D S beni yeneceğini sanma. Ekibini topla gel, hep V S atalım. Ben tek, siz hepiniz, hepinizi tekerim. Benim adım K L L. D S hepinizi yeneceğim. Ben sizden daha akıllı ve güçlüyüm. Yanımda Tickle var, Gaffotu ele geçirdik zaten. G M de bizim ekibimizde Alagaffu. D S sizin ekiplerden ele geçirmeye başladık bile. O kadar plan yapın, bizi asla yenemezsiniz. Bizi yenmeye çalışırsanız büyük ihtimalle geberirsiniz. Asla bizi yenemezsiniz Çınar. Batu'yla bile dalsanız. Bizi yenmeye çalışmayın. Benim adım K L L ise ben hiçbir zaman pes etmem. Bizi hiç yenemezsiniz. Yenemezsiniz. Yenmeye çalışsanız bile geberirsiniz. D S eziğin tekisin. K L L hep seni tekler. Tickle yakında onlara savaş açacağız. Asla bize saldırmayı denemeyin. Çünkü geberirsiniz. Nereye gidiyorsun lan? D S'yi öldürdüm. <laughs>